Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, harika bir sıralı oya çalışacağım. İplerimi tanıtayım. Pembem 778, morum, mor da değil aslında, mürdüm 534, yeşilim 246. İplerim oyalı ipliktir arkadaşlar. Karadeniz şifondan temin ediyorum. Kapıda ödeme mevcuttur. Bu benim örnek mendilim. Multi şifon. Şöyle göstereyim bakın. Karadeniz şifon ablamız multi şifonun da satışını yapıyor. Çok da güzel ürünleri var. Ben çok memnunum. Şimdi şu zürafalı yerimizi alalım elimize. Şuradan başlayalım. Hemen bir zürafa yaptık. Geriye aldık. Bir sinek kanadı yaptık. İçine tekrar indik. Tekrar bir sinek kanadı yapıyoruz. Ondan bir tık büyük, çok değil. Şöyle baktığınız zaman anlaşılır. Tuttuk. Yuvamızın içine indik. Hemen yanındaki zürafanın içine devam ediyoruz. 3 tane zürafa yaptık. Bunu bırakıyoruz. Ve tekrar geriye alır gibi bakın zürafamızın içine geri döndük. Yine hafif büyüklükte bir kiprik. Şimdi bununla bunun arasına bir köprü. Bakın. Tekrar geldik ve yuvamızın içine indik.
Yine bir kiprik ve sinek kanadı. Bakın, ben bu şekilde birkaç tane hazırlayayım. Ara boyutuna da bakayım. Kaç tane ara koymuşum onu hesaplayalım, sonra durun. Unuttum bir anda ara mesafesini. Hemen gidiyordum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.'yı da yapalım. Arasında 6 tane zürafa bırakacağız. 7.'ye başladık. Aynı şekilde bir sinek kanadı orta büyüklükte olacak. Diğer sinek kanadı da ondan bir tık büyük olacak. Bakın. Ve arada 3 tane zürafa olacak. Şu şekilde. Ben böyle tamamlayayım. Pembe ipimi iğneme takıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet, alt yolumuz hazır. Şimdi şu şekilde çevirdik. İpimizi altta bıraktık, iğnemizin önünde. 3 tane orta büyüklükte zürafa yapıyoruz. Bakın, çok büyük de değil, çok da küçük değil. Yaptık. Şu alt ipimizi hemen keselim. Kasım ses çıkarmasın masanın üstünde. Elimizde çevirdik ve içine 0 geçiş yaptık. Ve bir kiprik yapıyoruz. Tekrar üste alıyoruz. Yine küçücük bir kiprik yapıyoruz.
Tekrar yuvamızın içine iniyoruz. Geriye alıyoruz. Yine bir kiprik. İndik. Tekrar yine bir kiprik. Tekrar iniyoruz. Hafif potluk bırakıyoruz bakın. İndik. Yine burayı hafif potluk, çok değil. Bakın. Onu bıraktık. Bunun içine sıfır geçiş yaptık. Yine aynı şekilde küçük kiprik, üstüne yine bir kiprik. Bu modelimiz kipriklerle bitecek. Bakın. Tekrar geri aldım. Yine kiprik yaptım. İndim yuvamın içine. Son kez çıkıyorum. Yine bir kiprik ve indim. İnerken bakın burası hafif pot. Çok değil. Ve üçüncüye geçtim. Bu modelim eski YouTube'umda da vardı. Burada da olsun istedim. Ben bu modelimi çok seviyorum.
Ve ipim açıldı, bakar mısınız? Tek düğüm çalıştığım için. Şöyle elinizde iğnenizi çevirirseniz eski haline gelecektir. Tekrar bir kiprik, iğnemi başa getireyim şöyle. Kıvrılması geçsin. Tekrar bir kiprik, tekrar tepeye aldık. İpimiz de ucu ucuna anca yetecek galiba. Tekrar ve çiçeğimiz hazır. Bakın. Şimdi ben böyle kendini gösterecek şekilde böyle 5-6 tane yapayım. Sonra küçük detaylarıyla devam edelim. Evet, bakın ben birkaç tane yaptım. Şimdi bir de sizinle süslemelerini yapalım. Şu şekilde ipimizi iğnemizin önüne alıyoruz. Alt ipini sıfır çekiyoruz ve küçücük kiprik yapıyoruz. Kipriklerimizi tek düğüm atalım, dönme yapmasınlar. Bunu da sizinle süsleyip videomuzu sonlandıralım.
Şimdi çiçeğimizin ortasına geldik. Yine ipimiz iğnemizin önünde. Şu şekilde çevirdik. Burada bir alt köprümüz vardı. Bir de geçiş. Geçiş köprümüzün içine 3 tane orta büyüklükte kiprik yapıyoruz. 1 2 ve 3. Ve final arkadaşlar. Bakın şunun güzelliğine, daha ütü bile yapmadan bu kadar güzel ve kibar duruyor. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.